Arkadaşlar kutu açılımı yapacağız da. Burası çok dağınık olduğu için masanın üstü çok dağınık. O yüzden toplamam lazım. İkinci videoma geçtim arkadaşlar. O video bitti çünkü. Şimdi arkadaşlar buraları toplayayım geleyim. Çok sıkılacağım. Hadi bay bay. Sonra kutu açılımı yapacağız buraya topladıktan sonra. Hadi bay. Arkadaşlar topladım. Şimdi ışığı kapattım. <laughs> İçeriye gideceğiz. Hadi gelin gidelim. Geldik. Gel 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 gel. Dur böyle. Arkadaşlar şöyle yaptım. Açıkçası bu böyle görünüyor. Ben böyle yapmak istedim. Şöyle gözleri de var. Siz göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane karakter seçeceğim. Şimdi o size yakınlaştırıyorum. Bekleyin burada. Arkadaşlar şimdi şurada gördüğünüz gibi ben şöyle yaptım. Bu böyle. Buradan şimdi bir karakter seçin. Bu mu, bu mu, bu mu? Pembe diyenler abone olsun. Ay, like atsın. Mavi diyenler yorum yapsın. Sarı diyenler yorumlara baksın. Ay, yorumlara baksın diyorum ya. Abone olup kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle. Üstü böyle. Altı böyle. Şimdi arkadaşlar bunun açılımını yapacağız ama ilk önce bunu sabitlemem lazım. Çok uğraşacağım bence. Sabitleyemedim. Şunu çekeyim. Gelin ben size şuradan göstereyim. Zaten görmüşsünüzdür. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle. Karakter böyle. Şimdi şurasını göstereceğim. Pembe diyenler kanalıma abone olsun diyorum ya. Abone olsun. Mavi diyenler de kanalıma like atsın. Sarı diyenler de yorum yapsın. Burada yeşil diyenler de yorum atsın. Arkadaşlar gösterdim ve açıyorum şimdi, açılmadı. Şimdi arkadaşlar şuradan yırtacağım şöyle. Bekleyin. Acaba ne çıktı? Bekleyin burada. Pembe diyenler